Şimdi de daha önceden sisteme girmiş olduğum siparişlerin yetiştirme sürelerini tanımladığım fidelerin artık üretimlerini planlama aşamasına geldim. FTP ekranında, FTP programında üretim planlama menümü açıyorum. Buraya geldi tüm siparişlerim. Buraya gelen siparişlerim az önce de anlattığım gibi rezervesi hayır olan siparişler, rezerve evet olanlar buraya gelmeyecek. Sipariş esnasında yazmış olduğum açıklamalar bakın buraya geldi. Boylu fide isteniyor. Ödeme alınmadan teslimat yapılmayacak gibi ifadelerim aynen geldi. Şurada yukarıda filtrelerim var. Sipariş, ekilen, planlanan gibi. Eğer ki sadece planlanan siparişleri görmek istiyorsanız planlananı çentikleyebilirsiniz. Ekilen siparişlerim ve sipariş aşamasındakiler. Bu ekranda bir sipariş ekranımdan devam ediyorum. Bir siparişi ekime planlamayı düşündüğüm siparişin üzerine çift tıklayayım. Şöyle bir ekran gelecek. Bu ekranda neler var? Öncelikle sistemde girmiş olduğum, logo içerisinde girmiş olduğum teslim tarihim var. 20 Temmuz. Yetiştirme sürem o tarihte, yani 20 Temmuz'un bulunmuş olduğu haftada 40 gün diyor. 40 gün öncesinde ekmem gerekiyormuş. 10 Haziran 2018'de ekeceğim. 3000 sipariş miktarım var. 3000'e %90 çimlenmeyle 3333 rakamını elde ediyor. Neden 3333 onu söyleyeyim. Hangi sayının %90'ı 3000 yapar? O şekilde hesaplıyor. 3000 bölü 90 çarpı 100. 3 bir sıfır fazla atmışım. 3000 bölü 90 çarpı 100. 3333. Sistemimiz bu şekilde hesaplıyor. Yani kapataslak hesapla 3000 tane fide için 300 zayiat verileceğini varsayıp %90 üzerinden 3300 dersek yaklaşık bir %1'lik fark ortaya çıkacaktı. O fark çıkmasın diye bu şekilde bir hesaplama yapıyoruz. Siparişin teslim edilmesi gereken viyol miktarı yaklaşık 14 adet. Ekilmesi gereken planlanan ekim miktarım da 15 viyol. Ben eğer ki istersen buraya ekimle ilgili bir notum varsa üretim planlama ile ilgili onu yazabilirim. Yani başka bir tesiste, başka bir blokta ekim yapacaksam, daha sonra tohumlama emrinde bunları sınıflandırmak istiyorsam buraya notumu yazabilirim. Müşterimizin şu siparişe mesela boylu fide isteniyormuş. Boylu fide gününden biraz daha önce ekip daha boylu olarak teslim etmem gerekiyormuş. 9 Mayıs yerine işte diyelim ki 7 Mayıs'a çekebilirim. Sistem otomatik olarak 42 gün hesapladı. Ben diyorum ki 7 Mayıs olmasın. İşte 6 Mayıs'ta olmasın. Tatil. 5 Mayıs Cumartesi. Ekim yapamam. Ben bunu 4'ünde ekeyim dedim. 45 güne ekeceğim.
İşte süresi de %80. Biliyorum ki bu çeşidim %80 çimlenmiyor artık. Ya da bu gelen çeşitte %80 yerine %70 çimlenme hesaplayayım. Şuradaki rakamımı 70'e düşürebilirim. Ve kaydet dedim. Listenin en sonunda olduğum için böyle bir uyarı verdi. Hiçbir önemi yok. Ve kaydoldu.